Evet, ikinci tur. Biraz daha yakına gel. Evet arkadaşlar, şuna vaziyeti al. 10 tane. 1, 2.
Kaçan hayvanın boynunu nişan alıyoruz ve güzelce hedefe ateş ediyoruz.
Kurban önünde bir sürü aksaklıklar meydana gelebiliyor. Çünkü alışık olmadığımız bir durum. Kurbanlığın meydandan alınıp kesilecek alana götürülmesiyle ilgili bir sürü problem ortaya çıkmakta. İnsanlarımıza yardımcı olmak, kaçan hayvanları sağ salim kesileceği yere götürme noktasında böyle bir ekip oluşturduk. Ekibimizi her sene güçlendirerek daha güzel hale getiriyoruz. Bu seneki ekip içerisinde dronlarımız var, atlı birliklerimiz, ATV dediğimiz arazi aracımız ve 12 kişilik bir yakalama timi Kurban Bayramı'nın önüne kadar eğitimlerini devam ettirecekler. Bu süre içerisinde bu timimize ulaşmak için Alo 153 hattını kullanabilirler Erzincanlı hemşerilerimiz. Her zaman hızlı bir şekilde yardıma ihtiyacı olan insanlarımızın yanında olacağız. Temennimiz insanlarımızın tabii sağlıklı bir şekilde Kurban Bayramı'nı sonuçlandırmaları. Timimiz her türlü eğitimle göreve hazır. Her zaman Erzincanlı hemşerilerimizin yanındayız.
Evet, o
Güzel bir toplu fotoğraf alacağız ya.